Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vatan ilgisiyle bir şiir okuyacağım. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şanlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlardır. Arkadaşlar, benim şiirim bu kadar. Ben iki kıtasını okudum ama siz okumak istiyorsanız vatan sevgisiyle ilgili kısa şiir yazın. Sonra göstereyim hemen size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar kodlayacağım. Bakın. Şimdi aşağıya inelim. Şurada gördüğümüz şeye tıklayalım. Ve oradan açılır. İşte gördüğünüz gibi buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle.